Selam. sekizinci sınıfın birinci ünitesinde yer alan iklim ve hava olayları ile ilgili konu anlatımına geçiyoruz. Burada rüzgar hakkında, alçak yüksek basınç hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle rüzgar yatay yönde gerçekleşen bir hava hareketiydi. Fakat burada öncelikle bir web sayfasında görmüş olduğum gibi yar şeklinde kodlanmış. Yani yüksek basınç alanından, şuradaki yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönde gerçekleşen bir hava olayıdır. Şimdi şu şekilde dikkatlice bakarsak burada e, havanın sıcak olmasından dolayı güneşli bir hava, sıcak bir ortam var. Sıcak olduğu için ısınan hava yoğunluğundan dolayı yukarıya doğru çıkacak ve burada bir bulut oluşturacak. Çünkü ısınan hava yoğunluğu azaldığı için bulunduğu ortamdan yukarıya doğru bir yükselici hava hareketi yapacaktır. Hatta bunu da şu şekilde kodlarsak sıcak bir ortamda ısınan hava molekülleri yukarıya doğru yoğunluğu azaldığı için çıkacağından dolayı bulunduğu ortamda alçak bir basınç oluşur. Dolayısıyla alçak basınç alanında hava yükselici hareket yapar. E, yükselen hava yukarıda doğal olarak bir bulut oluşturur. E, bulut da oluşturacağı için oradaki su buharı soğuk bir ortamla karşılaşınca yağış görülme ihtimali fazladır. Aynı şekilde soğuk havada da, yani yüksek basınç alanında da bu şekilde bir hava hareketi gözlenecektir. Havanın soğuması ve enerjisini kaybeden hava molekülleri yeryüzüne doğru alçalan bir hava hareketi yapacak. Hava alçalırken de yüzeye uygulanan basınç artacaktır. O yüzden burada yüksek basınç alanı gerçekleşir. Alçak, e, yüksek basınç alanında hava alçalıcı bir hareket yapacaktır. Havanın açık olması aynı zamanda yağış görülmeyeceği anlamına da gelmektedir. Ee, yine bu grafiğimizde dikkatli şekilde bakarsak yüksek basınç alanında hava alçalıcı hareket yapacağından burada biriken hava sağa ve sola doğru geçme ihtimali, geçme hareketi yapacaktır. Bunlar kuzey ve güney yarım küreye göre saat yönünde ya da saat yönünün tersi yönünde hareket edecektir. Demek ki soğuk ortamda, yani yüksek basınç alanında hava alçalıcı hareketi yapınca bunu oklarla bu şekilde göstermemiz gerekirse merkezden dışarıya doğru bir hava hareketi olduğunu söylememiz gerekir. Bu şekilde merkezden dışarı doğru ok, kaçışan oklar gördüğümüzde demek ki burada yüksek basınç alanı var. Yani rüzgar yar demiştik. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönde gerçekleşen bir hava hareketidir.
Alçak basınçta ise e, ne olacaktır? Alçak basınçta yani e, hava ne ısındığı için yukarıya doğru bulut oluşturacak. Burada bir hava boşluğu oluşacak. O yüzden de yüksek basınç alanındaki fazla miktardaki hava bu şekilde alçak basınçtaki boşalan havanın yerine doğru gelecek e, ve bu şekilde rüzgar meydana gelecektir. Görüldüğü gibi alçak basınç alanında yükselen e, şey bulutlardaki su buharı demek ki yağış görme ihtimalini de arttıracaktır.